Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar kaç G C'm var. Tam beş yüz otuz dört G C, beş yüz G C harcayacağız. Yani tam beş yüz dolarlık sandık açılımı yapacağım. Sandıklara geldiğimde burada görüyoruz, bakın yeni bir araba var arkadaşlar burada. Mercedes M G G L E altmış üç S on iki Grand Coins bu sandığın bir tanesi. Bu efsane ejderha temalı Game of Thrones'taki gibi aynı. Bir e, Mercedes harika araba çıkartmaya çalışacağız. dört kapılı, o yüzden de çok güzel. Ailemiz için de çok güzel. Eğer çıkartırsam bu arabada ailenin olacak arkadaşlar. Sigortasını falan yaptıracağız inşallah. Değeri kaçtır bunun acaba Yusuf ya?
Abi hiç görmediğim için arabadan bir şey diyeyim.
otuz, otuz varsa sigorta biraz zor olur da e, bakacağız artık.
Ha şey on beş.
Onu çıkarttıktan sonra göreceğiz değerini. Ama şunun deseni mükemmel. O yüzden bu aracı çıkartmak istiyorum. En düşük yüz bin dolar veriyor. <clears throat> En iyi ihtimalle sekiz yüz bin dolar. on sandık açışta da arkadaşlar beş yüz bin dolar para verecek. Bu arada Grand Roleplay nasıl geliyorsunuz? Ailemize nasıl katılıyorsunuz? Hemen yeni gelen kardeşlerimiz için öğrenelim. Bu arada arkadaşlar önceki videoda söylemiştim biliyorsunuz, yirmi kişiye beş yüz bin dolar dağıtacaktık. Yarın kazananları açıklayacağım arkadaşlar. Bu videoda değil, yarınki videoda yirmi kişiye tam beş yüz bin dolar dağıtacağım. Şimdi nasıl geliyorsunuz ailemize öğrenelim, ardından sandık açılımına başlıyoruz. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand R P'ye kayıt olabilirsiniz. Açılan web sitede Start Playing'e tıklıyoruz. Ardından lisanslı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. English biri seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında Launcher'ı indiriyoruz. Server biri seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson N P C'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine D N Z yazın. iki bin üç yüz kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler elli bin dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet, şu an admin bizi ışınlamaya başladı dostlar. Biz yeşil rengiz bu arada. Tarık görüyorsun değil mi rengi? Tuğra görüyorsun değil mi link şey rengi? Oo, bayağı araba var. Bakalım kaç tane var. Evet, aile üyelerimiz toplanmaya başladı dostlar. Yaklaşık kaç kişi olacağız? Bir bakalım. Bu arada yanımda Yusuf var. Hoş geldin kardeşim tekrardan.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Şöyle bir dua et de açılışı özel. Şöyle bir dua et. Ee, neydi, yoga bir şey vardı ya, animasyon bir şeyimiz vardı.
Başlıyorum abi duaya.
Onunla bir ilk totemimizi yapalım. Yusuf'un duasıyla başlayacağız dostlar. İnşallah güzel bir sandık açarız.
Dur abi. <laughs>
Bu nasıl, bu nasıl dua kardeşim? Hangi, hangi şeye mensuba ait bu dua?
Bulamadım abi duayı.
<laughs> Neyse, o ayak, ayak duası diyelim. Değişik bir dua oldu. Açıyorum. Ya Allah, Bismillah. <clears throat> İlk açışta çıkıyormuş bir Yusuf.
Hadi inşallah.
yüz K. Kaç tane açacağız? Yaklaşık kırk tane açacağız galiba. Bayağı bir gecemiz var. Ya otuz ya kırk tane. iki yüz bin dolar. <clears throat> beş yüz G C'yi de harcayacağım abi. Yani dolarla çarpın arkadaşlar. on sekiz bin lira mı on dokuz bin lira mı ne değerinde bir sandık açılışı yapıyoruz. Şu an paradan yana çok kötü gidiyoruz. Bu sefer sandığı değiştirmeyeceğim ama inatla az bile para verse bu sandığı açacağım.
Totem yapalım abi.
Dur bakayım. Totem yapacağız. Bir gözümü kapatayım. Şu an çok kötü gidiyoruz sandık açılımında. iki yüz K yine olmadı. Çuf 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 çuf. Cuf cuf yapalım. Sen de cuf cuf yap Yusuf. Cuf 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 cuf. Cuf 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 cuf.
Hoparlörü satmaya da iyiydi abi, yapardık onunla.
<laughs> Çuf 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 çuf. Şu an çok kötü para veriyor. Allah belasını versin bu sandığın. Abi versene bize bir altı yüz sekiz yüz K bir şeyler. Şimdi beş yüz K geldi. on tane açtığımız için galiba. Geçen de açmıştım ben bundan, on tane değil de.
Dışarı mı çıksak abi, çok kötü ya.
Şu an var ya aşırı berbat gidiyor. Gecelerimiz hep boşa gitti. Allah belasını versin bu sandık. üç yüz doksan gece kaldı. Ama belki parayı kötü verirken şeyi iyi verir bir anda. Şansımız da arabayı verir belki.
Olabilir.
Bu sefer o yüzden inatla deneyeceğim yani. Parayı az bile verse. <clears throat> yüz elli K. Şu an berbat ama para konusunda berbat veriyor dostlar. Yine yüz K verdi. Allah Allah. Bugün hiç şansımız yok ya. Ağzıma pipet sokacağım ya. Bak çok değişik totem. Pipet var ağzımda şu an. üç yüz K.
Lan
Pipetle üç yüz K geldi. Bir daha. dört yüz K. <laughs> Pipetle dört yüz K'ya çıktık. Pipet totemi.
altı yüz. Ah be.
yüz K. Ay benim bitti totem. Totemin ömrü oraya kadar. <clears throat> En azından dört yüz K'ya aldık. yüz K'ya düştük yine. Evet şu an iki yüz doksan Grand Coins'im kaldı arkadaşlar. Hunharca açmaya devam ediyoruz. yüz elli K. Na, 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 iki yüz K. Hadi bir Mercedes çak bize ejderha temalı. Hiç ejderhalı bir arabamız yok. yüz K. Bunu çıkartabilen sen çıkartmadın değil mi Yusuf? Bunu denemedin hiç.
Yok abi.
yüz K. Bir de bu yeni. Yakında gider bu. Bayağıdır yeni araba gelmiyordu.
Güncellemeyle geldi evet.
Evet. O yüzden istiyorum bunu da. yüz elli K yine. yüz K. <clears throat> Para çok minimumdan gidiyor.
iki yüz K.
Baya kötü ya.
Aşırı kötü. yüz G C kaldığında sandık değiştirelim o zaman ya. yedi G C'lik açarız.
Değişelim abi.
yüz elli K. Son yüz G C kaldığında arkadaşlar sandığı değiştireceğim.
Böyle olmaz.
Berbat berbat.
Abi senin kolonyan falan var. Bir kolonya molonya sık abi. Böyle bir şey gelsin.
Konu... <laughs> Dur bakayım nerede o? Sıkalım. De buraları da toplamışım. Nerede benim şeyim? Mıknatısları birbirine yapıştırayım bari şöyle. yüz K mıknatıs da olmadı. yüz altmış iki G C kaldı. Neyin totemini yapsam bilemiyorum dostlar şu an. Suyu çalkalayayım.
Abi, fotoğraf kameram vardı.
Buzdağı, buzdağı sulu şeyi çalkalıyorum.
Bir şeyim vardı.
Buzdağı, buzdağı suyu. iki yüz K. İçeyim hatta bir de belki uğurlu gel. yüz elli K. <clears throat> Son yüz otuz sekiz G C kaldı. Allah'ın belası çık artık. iki yüz K yine. Son, bundan sonra bu son sandık sandığı değiştireceğiz. yedi G C'lik bir sandık açacağız. Yine yüz K verdi. Puh babasının bıyığına tükürem. İyi bir para da vermedi.
Ona mı kalmasaydık abi buna?
Bari para vereydi ya. yüz elli K. Berbat arkadaşlar. Bu sandık bizi mahvetti. Benefaktör bizi mahvetti.
Abi o, o Divo'yu açalım bari ya.
Aa, mamut, mamut açılır mı? Aile için büyük bir araba bak bu. Bu da.
Abi millet hep hızlı araba istiyor ya.
Ha, bu ağır değil mi mamut ya?
Tabii. O Divo'nun abi stok hızı bile dört yüz elli falan görüyor ya. Onun altta, alt, onun altta altı geceliği var en altta.
E, Bugatti Divo on G C. İniyorum. Pegasus var. altı G C yok ki, yedi vardır.
Ama o da çok az para veriyor. Ha, yok. O Urus'u mu çıkartsak abi? Hiç onu, onu da oynamadık.
Bu bana çık, bu çok uğursuz bir sandık, o çıkmıyor bana.
Evet. O zaman üstteki on gecek Divo'yu açalım. on kere açarız abi.
Hadi bakalım. Bugatti Divo.
Hadi.
Abi şu üstü çok kötü ya. Tatilciler için şey koymuşlar anasını satayım ya.
Ama abi çok yakışıklı araba.
Ama üstündeki şey ne abi? Tatilci gibi.
Sök- Sökülüyor sanki o benim bildiğim kadarıyla.
<laughs> Ve bu abi gerçek hayat bu. <laughs> Tek parçadır bence, sökülmüyordur. Bu araba hiç e, kanım kaynamadı. <clears throat> Mamut güzel ya. Mamut açalım ya.
Okey abi nasıl istiyorsan. Aa dokuz tane açmışsın.
Köpek balık temalı.
dokuz tane açmışsın zaten.
Evet, ha, ben bunu açmışım zaten. Bunu açalım. Arkadaşlar belki çıkartırız. Şurada bonus parayı da alırız hem. yüz K gayet iyi bu sandığa göre. üç yüz K paramızı da aldık. Tam bir aile arabası bu. <clears throat> Artık on kişi kucak kucağa biner gideriz ailede. Ee, bu videoda karavana geçeceğiz gibi sanki. seksen bir gecemiz kaldı. Yapacak bir şey. En sona paramıza bakarız. Ama bayağı para almışızdır yine de. Hani yüz K, yüz K, yüz K. yüz elli K.
Yine dört yüz üç yüz de verdi yine.
<clears throat> Evet, arada dört yüz üç yüz falan verdi. yüz elli K. Bu sandığa göre daha iyi çıkıyor la bu sandıktan.
Evet.
elli K.
Abi iyi dedik Allah'tan ha. elli verdi.
Vallahi iyi dedik, öldürdü anasını satayım. yetmiş beş K. Şansımız yok. Son altı sandık dostlar. Oo, dört yüz K.
Oo iyi bari, iyi bari.
Çok iyi. Keşke en başından bu. Bir dahaki videoda bu sandığı açarız o zaman. Bu sandık daha uğurlu geldi sanki. Bundan çünkü bayağı açabiliriz.
Biraz da para lazım. Para sınırını da mı açsak?
Bundan bir yetmiş tane falan açarız. Oo, iki yüz K. Bir dahaki videoda direkt bu sandığı açacağım arkadaşlar. Kalkmazsa eğer. Evet, on sekiz G C kaldı. Bu da son sandığımız. Hadi bir son da atıver be. Şöyle bir gözümü kapatayım.
Hadi be.
Son yüz elli K. Evet. Çıkmadı ama iyi para verdi. Şimdi paramıza bakıyoruz. elli milyon dolarım olmuş. Bunun on milyon doları zaten gidecek arkadaşlar. Yarınki şeyle, e, yarınki yapacağımız, dağıtacağım parayla yirmi kişiye biliyorsunuz beş yüz bin dolar dağıtacağım. Yarın on milyon dolar gidecek bunun. Onun haricinde kırk artı on yedi, yani toplamda elli yedi milyon dolarımız kalmış olacak. Yavaştan parayı da biriktirmeye başladık. Şimdi Yusuf şeye gidelim. Bizim helikopterle, e, A T M stok şey yapalım. E, stokçuya gidelim.
Olur gel gidelim abi.
A T M'deki bir stok yapalım. Oraya bayağıdır stok yapmadık. Evet dostlar, yapacak bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi tam beş yüz G C harcadık. beş yüz G C'den bir şey çıkmadı. on sekiz bin lira yakın para harcamış olduk oyunda. Ama bu iş böyle. Çıksaydı kıyameti kopartırdık. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi helikopterle stokçuya gidiyor.
Gel abi.
Neredesin? Ha.
Helikopterdeyim.
Abi sakin yavaş. Allah.
Beyler sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. İki kişi alıyor helikopter. Aha, biri son anda kaynak yaptı. Aha, düştü. Evet, dikkat. Pervane için biri çarpacak, ölecek. <laughs> Hadi binin binin.
Ulan ne oluyor bu helikoptere?
Binin haydi. Bin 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 haydi. Kim binmek istiyorsa binsin. Tatile gidiyoruz adalara. Adalara tatile gidiyoruz. Açık büfe.
Abi bir dakika buna iner misin?
Da ben kullanayım.
Ne oldu?
Sıkıntı var, kalkmıyor helikopter. Ya.
Ananı avradını. <laughs> Oğlum ne oluyor? Vallahi ölümden döndük ha. Kendi evinin önünde helikopter kazası yaşayan D N Z'ye.
Ya
Helikoptere suikast mı düzenlendi Yusuf?
beni de öldürdüler. Bu kadar curcuna sevmiyorum işte ya.
Ya bir de belki de suikast düzenlenmiştir.
Olabilir abi.
Suikast düzen. Sen git. Şey, öldün mü? Ben gidiyorum o zaman.
Geldim abi, geldim geldim.
Geldin mi?
Abi ben süreceğim ben.
Tamam, ben süreyim, atla. Başka biri bindi ama. Bakayım arkaya binebileceğim mi?
O Berke abi ya, önemli değil.
Doldu şu an ha. Kaç kişi biniyor buna?
O-
Yusuf yok oldu.
Sen neredesin?
Geldim abi, evden çıkıyorum şimdi. Çıktım.
Evet, kaza yaşadık arkadaşlar, gördünüz. Evin önünde.
Ha geldi.
Bu dört kişi mi binebiliyor buna?
Ee, biri insin. Batuhan indi. Okey. Atla Yusuf. Evet gidiyoruz, inşallah bu sefer kaza yaşamayız. Evin önünde böyle kazalar olabiliyor arkadaşlar bazen yoğunluktan.
Abi geçen ev geçen evlendim dedim ya.
Allah ne oluyor lan?
Abi
Oğlum ağırlık yaptı oğlum, çok ağır oldu helikopter, kalkmıyor lan. Bak bak ağırlık şey, Adem Adem bizim helikopteri ağırlık yaptı. Arka pervanede ağırlık yapıyor. Tipe bak, Adem niye arkada? <laughs> Adem uçuyor. Adem pervane ağırlık yaptın. Helikopterin dengesi şaşıyor. Uçmuyor helikopter. <laughs>
ya işte bak şu bu bu.
Evet dostlar, stokçuya gidiyorum. Evet dostlar, A T M'nin stoğunu yeniledim. A T M'imizi tekrardan kullanabilirsiniz. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. Yusuf da uğur getiremedi. Bir dahakine inşallah çıkartabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.